Ve özellikle Türkiye düşmanlarının ülkemizi, Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ı ve Türk milletini hedef alan açıklamalarının ard arda geldiği şu günlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nden de Türkiye karşıtı açıklamalar gelmeye devam etti maalesef. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu daha önce yabancı yatırımcılara Türkiye'ye gelmeyin diye seslenmişti. Şimdi de benzer çağrılar yaptı.
Şimdi demokrasi var mı bizim ülkede? Bütün dünya Türkiye'de demokrasinin olmadığını zaten söylüyor.
Kimsenin canının, malının güvencesi de yoktur. Can ve mal güvenliğinin olmadığı yerde yatırım yoktur.
C H P, Türkiye karşıtı lobilerin ağzıyla konuşmaya devam ediyor. Öyle ki bir hafta içinde ard arda tepki çeken açıklamalar geldi ana muhalefet partisinden. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Alman Focus dergisine verdiği röportajda Türkiye'de can ve mal güvenliği yok diyerek yatırımcıya Türkiye'ye gelmeyin çağrısında bulunmuş, bunu grup toplantılarında da sık sık tekrarlamıştı. C H P sözcüsü Faik Öztrak da son M Y K sonrası benzer sözler söyledi.
Can ve mal güvenliğinin olmadığı yerde yatırım yoktur.
Üç gün sonra bu kez Kemal Kılıçdaroğlu çıktı sahneye. Yatırım hamlesinin beklendiği bir dönemde Türkiye'yi kötüledi.
Bütün dünya Türkiye'de demokrasinin olmadığını zaten söylüyor.
Kılıçdaroğlu bununla da yetinmedi. on beş Temmuz sonrası FETÖ ile daha etkin mücadele için ilan edilen O hali bir kez daha sivil darbe olarak değerlendirdi.
yirmi Temmuz sivil darbesi dönemi yaşıyor muyuz? Yaşıyoruz.
Ankara'da bir açılışta konuşan Kılıçdaroğlu, tek parti döneminden övgüyle bahsetti.
O dönem tarihin altın sayfaları dönemidir bakın. O dönem tek parti var ve dünyada tek örneği var. Tek parti döneminde bağımsız iradeyle çok partili hayata geçirmiştir.